Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle şöylesine bir video çekeyim. Hem de şöyle yapraklarımızdan alalım diye düşündüm. Büyüklüğüne şöyle bakar mısınız? Büyüklüğü kocaman. Ve e, yavru verdiği zaman da çok fazla yavru veriyor arkadaşlar. Yatırdığım yavrular, yapraklar yavru vermeye başladılar. Diğer salon camının kenarına koyuyorum. Ee, şimdi diyeceksiniz ki Fatma Hanım biraz büyüsün, neden yapraklarını alıyorsunuz diye. Arkadaşlar şöyle e, aslında üretim için yerimde yok. Ama Fred e, böyle sen bilirsin kargosuna koymaya çok kendim çok seviyorum. Çünkü sonrasında bana fotoğraf atıyorlar alanlar. Fatma Hanım diyorlar, senden aldığımız bitkiler o kadar güzel oldu ki diyorlar. Kocaman oldu diyorlar. Ne göndermişsen hiçbir şey olmadan yaşadı diyorlar arkadaşlar. Ben de gurur duyuyorum. Ve göndermişken de arkadaşlar neden Fred göndermeyeyim? Bakın kendime bir tane anaç aldım. Ondan sonra onu şöyle yapalım. Nereye koyalım? Şuraya koyalım. Biraz sağlam olsun. Çünkü şöyle dik dik koyacağım arkadaşlar. Şöyle hem de konuşalım. Ee, işte normalde sen bilirsin kargolarına fret ekleyemiyordum. Fakat şu anki bütün sen bilirsin kargolarına e, fret ekledim. Ee, daha sonrasında yani onun bir sürekliliği olsun istiyorum tabii ki de. Sürekli ekle-, ekleyeyim istiyorum. Bunlar böyle bir yapraklarını çıkartana kadar yine de nereden baksanız arkadaşlar e, bir aya yakın zaman geçer. Bunları böyle kenara koyuvereyim. Diğeri de şu yağmurlu günlerde çabucak çıkıversin şunlar. Onlar büyürler arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var. Bakın diplerinde yine fret var dibinde. Şöyle dibinde fret var. E, Grapto var. Afra var. Verigate afra var. Ondan sonra şöyle leş kaktüsleri var. Bakın şöyle şu bitkilerden var. Bunlar da büyümesi için e, hem yağmurdan hem de yani rüzgardan Etkilenebilmesi için arkadaşlar benim bu bitkileri almam gerekiyordu. Bakın. Bakın arkadaşlar, ay taşı. Artık kafasını tutamıyor. Ve bu ne biliyor musunuz? Ee, yazın o kadar büyük değilmiş. Şimdi ben size şu yağmurlardan sonraki, bakın, yağmurlardan sonraki ay taşını göstereyim. Bakın. Şöyle arkadaşlar. Bunları da yine bunun şu kenarına koyayım. Şöyle. Aşağı doğru değil de yukarı doğru olsunlar. Ben onun çimlendiğini gördüğümü alıyorum. Bir tanesini çimlendi görüyorum. Hemen onu alıyorum, götürüyorum. Ya, e, aslında bir kere sizin yanınızda da yapsam, siz de görseniz, e, yaprak yatırdığım saksı var. O yaprak yatırdığım saksıdan direkt alıyorum arkadaşlar. Hemen onu e, mesela şöyle şu kadarcık koyuyorum saksının içerisine. Ekim yapıyorum. Şaşırtma yöntemi var ya, ben hep söylüyorum ben şaşırtma yapıyorum diye. Şaşırtma yöntemini kullanıyorum arkadaşlar. Ee, şimdi şunlar, bakın şu graptolar falan, sen bilirsin kargosunda gidecekler. İlk sen bilirsin kargosunu onları koyacağım. Yine şurada pembe perlemiz var. Bronzelerimiz var arkadaşlar. Ee, baldilerimiz var. Ondan sonra şöyle şirek kulaklarımızdan ancak iki kargoya koyulabilecek kadar olanlar var. Bakın şu, şu hmm, bu taş kaktüs var ya, onun sarmaşık gibi olanı ve çiçek açıyor. Ee, o o kadar büzüşüktü ki ne kadar sularsam sulayayım olmuyordu. Şu yağmurlarda cana gelmiş arkadaşlar. Şurada yine e, yağmurların faydası çok olmuş. Şurada yine küçük bitkiler vardı. Buraya atmıştım şunların dibinde bulduğumu, mesela şöyle bulduğumu ve bebek tutmuşları göreceğim yere bunun buraya koyuyordum. İyi ki öyle yapmışım. İyi ki öyle yapmışım arkadaşlar. Çünkü dipten bakın. Şunların hepsi büyüyecek de. Yani Ve yani ben bu konuda arkadaşlar bir tanesi bile ölmesini istiyorum. Böyle hepsi yaşasın istiyorum. İnşallah da e, bu yağmurdan sonra ciddi bir kuruluk olması gerekiyor ki e, yani güneş olması gerekiyor ve bitkilerin yani serpilip büyümesi gerekiyor. Çok güzel sulandılar. Sulamayacağım arkadaşlar. Bayağı bir süre sulamayacağım. Ee, bugün bayağı bir kargo hazırladım. Özel türlerden falan koydum. Ee, o yüzden saksılarım biraz biraz böyle, bakın buradan da hazırladım. Böyle biraz boşlar, bakın buradakileri de koydum. Ee, ama geliyor arkadaşlar. Yeni, yenileri büyüyor. Bunlar mesela küçücüktüler, büyüdüler. Bakıyorum büyüyorlar. Ee, şunlar mesela, şunlara bakar mısınız? Şunlar e, şu göbekleri mor mor olan bitkilerden ve çok güzel büyüyorlar. Ondan sonra baldilerim çok güzel canlanmışlar. E, baldileri ben bir ara bayağı bir bitmek üzereydi. Ben de baldi çok az kalmıştı. E, bir tane Almanya'dan hep bahsediyorum, Meryem Hanım var. O bana demişti ki Fatma Hanım senin balkonlarında baldi çok güzel oluyor. Bence baldiyi ek demişti. Ben baldiyi ekmiştim arkadaşlar. Demek ki e, bir başka arkadaşa nasipmiş ki bütün baldileri, bütün anaç baldilerin hepsini bir tane arkadaş istedi. Gönderdim. Ondan sonra diplerinde bebek baldiler kalmıştı. Şöyle. Bakın şunlar gibi. Bakın bunlar mesela bebek baldiler. Şunlar onlardı. Onlar da büyüdüler arkadaşlar. Onlar da büyüdüler. Ee, bu böyle bir döngü. Rızık döngüsü ya. Bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Bu böyle bir rızkın döngüsü. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun videomuz. İnşallah çok daha güzel günlerde çok daha güzel videolar çekeriz. Hoşça kalın.